Selam herkese. Bu videoda dönme hareketi ve kütle çekim yasası bölümünün teğetsel ve merkezcil ivme kısmını anlatacağım inşallah. Şekil 1.7'de kendi merkezinin çevresinde dönen bir atlı karıncayı göstermiştir. Atlı karınca sert bir cisim olduğu için atlı karıncaya bağlı olan herhangi iki atın dönme eksenine uzaklıkları ne olursa olsun açısal süratleri aynıdır. Burada A noktasındaki atın açısal sürati ile B noktasındaki atın açısal sürati aynıdır. Atlı karınca süratlenirse, ivmelenirse yine iki atın açısal ivmeleri aynıdır. Bunu önceki videoda anlatmıştım. Atlı karıncadaki bir atın teğetsel sürati çembersel yoluna teğet çizilen bir çizgi doğrultusundaki süratidir. İki atın dönme eksenine uzaklıkları farklı olduğu için teğetsel süratleri de farklıdır. Burada B noktasındaki atın teğetsel sürati A noktasındaki atın teğetsel süratinden daha büyüktür. Çünkü B noktasındaki at dönme ekseninden daha uzaktadır. Dolayısıyla bir nokta dönme ekseninden ne kadar uzakta olursa teğetsel sürati o kadar büyük olur. Bu durum dönmekte olan bütün sert cisimler için geçerlidir. Bir atın açısal yer değiştirmesi şu denklemle bulunuyordu. Delta theta eşittir delta s bölü r. Denklemin her iki tarafını atın delta s mesafesini kat etmesi için geçen süreye bölelim. Böylece denklem şöyle olur. Delta theta bölü delta t eşittir 1 bölü r çarpı delta s bölü delta t. Bu denklemin sol tarafının ortalama omega'ya eşit olduğunu biliyoruz. Doğrusal bir mesafe olan delta s'nin delta t'ye bölünmesi yay uzunluğu boyunca doğrusal sürate eşittir. Eğer delta t çok kısa süre ise bu doğrusal sürate teğetsel sürat denir. Teğetsel sürati bulmak için denklemi yeniden düzenlediğimizde şöyle olur. Teğetsel sürat eşittir eksenden uzaklık çarpı açısal sürat. Burada V alt T teğetsel sürati ifade eder. Süre çok kısa olduğu için buradaki omega anlık açısal sürati ifade eder. Bu denklem sadece omega birim zamanda radyan cinsinden ölçüldüğünde geçerlidir. Saniye başına derece ve saniye başına tur gibi diğer açısal sürat birimleri bu denklemde kullanılmamalıdır.
Örnek problem 1e. Bir bilgisayardaki CD'nin yarıçapı 0,06 metredir. Eğer diskin kenarına binen bir mikrobun teğetsel sürati saniyede 1,88 metre ise diskin açısal sürati ne kadardır? Bu problemde dönmekte olan bir CD'den bahsetmektedir. Bu CD'nin yarıçapı 0,06 metredir. R. Ve dönmekte olan bu CD'nin kenarında bir mikrop bulunmaktadır. Ve bu mikrobun teğetsel sürati saniyede 1,88 metredir. Teğetsel sürat. Ve bizden CD'nin açısal süratini bulmamız istenmektedir. Omega. Mikrobun teğetsel süratinden açısal süratini bulabiliriz. Şu denklem sayesinde V alt T eşittir R çarpı omega. Burada mikrobun açısal süratini bulmak için denklemi yeniden düzenlememiz gerekir. Omega eşittir teğetsel V bölü R. Şimdi problemde verilen bütün verileri denkleme yerleştirelim. Omega eşittir saniyede 1,88 metre bölü 0,06 metre. Böylece omega eşittir yaklaşık olarak saniyede 31,3 radyan. Bu mikrobun açısal süratidir. Ve bildiğimiz gibi diskin üzerindeki bütün noktaların açısal sürati aynıdır. Öyleyse diskin kenarında bulunan mikrobun açısal sürati aynı zamanda diskin açısal süratidir. Bir atlı karınca süratlenirse atlı karıncaya bağlı olan atların hem açısal ivmesi hem de teğetsel ivmesi olur. Şöyle ki atlı karınca süratlendiğinde açısal sürati ve teğetsel sürati değişir. Ve bu değişimin delta t süresinde gerçekleştiğini düşünürsek denklem şöyle olur. Delta teğetsel V bölü delta t eşittir R çarpı delta omega bölü delta t. Eğer atlı karıncanın süratlenmesi çok kısa bir sürede gerçekleşmiş ise delta teğetsel V bölü delta t oranı teğetsel ivmeyi ifade eder ve delta omega bölü delta t oranı açısal ivmeyi ifade eder. Böylece denklem şöyle olur. Noktanın teğetsel ivmesi eşittir noktanın eksenden uzaklığı çarpı noktanın açısal ivmesi.
Atlı karıncanın süratlenmesinin çok kısa bir sürede olduğunu düşündüğümüz için burada açısal ivme ortalama açısal ivmeyi değil anlık açısal ivmeyi ifade eder. Ve açısal ivme için saniye kare başına radyan birimi kullanılmalıdır. Örnek problem 1F. Bir karnavaldaki dönme dolabın açısal ivmesi saniye karede 0,50 radyandır. Teğetsel ivmesi saniye karede 3,3 metre olan bir binici merkezden ne kadar uzaktır? Problemde binicinin merkezden uzaklığını bulmamız istenmektedir. R. Peki, verilere bakalım. Dönme dolabın açısal ivmesi verilmiştir. Alfa. Ve binicinin teğetsel ivmesi verilmiştir. A alt T. Verilere baktığımızda binicinin merkezden uzaklığını bulmanın tek yolu şudur. Noktanın teğetsel ivmesi A alt T eşittir noktanın eksenden uzaklığı R çarpı dönme dolabın açısal ivmesi. R'nin değerini bulmak için denklemi yeniden düzenlememiz gerekir. R eşittir teğetsel ivme bölü açısal ivme. Şimdi problemde verilen bütün değerleri denkleme yerleştirelim. R eşittir saniye karede 3,3 metre bölü saniye karede 0,50 radyan. Sonuçta R eşittir 6,6 metre. Bu binicinin dönme dolabı merkezinden uzaklığıdır. Hız vektör olduğu için ivmenin oluşabileceği iki yol vardır. Birincisi hızın büyüklüğündeki değişim, ikincisi hızın yönündeki değişim. Çembersel bir yolda sabit bir süratle hareket eden bir arabanın yönü değiştiği için ivmesi vardır. Bu tür bir ivmeye merkezcil ivme denir. Merkezcil ivmenin büyüklüğü aşağıdaki denklem yoluyla bulunur. Merkezcil ivme eşittir teğetsel süratin karesi bölü noktanın eksenden uzaklığı. Teğetsel sürat R çarpı omega olduğu için merkezcil ivme R çarpı omega'nın karesine eşit olur. Merkezcil ivme eksenden uzaklık çarpı açısal süratin karesidir. Bu sefer aynı denklemi bir başka biçimde yazdık. Örnek problem 1G. Bir araba sabit bir süratle çembersel bir yolda gitmektedir. Eğer araba çembersel yolun merkezinden 48,2 metre uzaksa ve merkezcil ivmesi saniye karede 8,05 metre ise arabanın teğetsel sürati ne kadardır? Bu problemde çembersel bir yolda gitmekte olan bir arabanın teğetsel süratini bulmamız istenmektedir. V alt T.
Arabanın çembersel yolun merkezinden 48,2 metre uzakta olduğu söylenmektedir. R ve merkezcil ivmesi saniye karede 8,05 metredir. A alt mer. Evet, bu verilere baktığımızda şu denklemi kullanarak teğetsel süratin değerini bulabiliriz. A alt mer eşittir V alt t'nin karesi bölü R. Teğetsel süratin değerini bulmak için denklemi yeniden düzenleyelim. V alt t'nin karesi eşittir A alt mer çarpı R. Problemde verilen değerleri denkleme yerleştirelim. V alt t'nin karesi eşittir 48,2 metre çarpı saniye karede 8,05 metre. Böylece V alt t'nin karesi eşittir saniye karede 388,01 metre kare. Her iki tarafın karekökünü alalım. V alt t eşittir saniyede 19,697 metre. Verilerin 3 anlamlı rakamı olduğu için bu değeri 3 anlamlı rakama yuvarlamamız gerekir. Bu yüzden teğetsel süratin değeri saniyede 19,7 metre olacaktır. Bu çembersel yolda gitmekte olan arabanın teğetsel süratinin değeridir. Merkezcil ivme ile teğetsel ivme aynı değildir. Bunun nedenini anlamak için çembersel bir yolda giden bir arabayı ele alınız. Çembersel yolda giden arabanın gidiş yönü, hızının yönü sürekli değiştiği için ivmesinin merkezcil bileşeni vardır. Eğer arabanın sürati artıyorsa veya azalıyorsa arabanın ivmesinin teğetsel bileşeni de vardır. Özetlemek gerekirse ivmenin teğetsel bileşeni süratin değişmesinden dolayıdır. Merkezcil ivmesi yönün değişmesinden dolayıdır. Teğetsel ivme ve merkezcil ivme aynı anda bulunduğunda teğetsel ivme çembersel yola teğettir ve merkezcil ivme çembersel yolun merkezine dönüktür. Bu ivme bileşenleri birbirine dik olduğu için aşağıdaki Pisagor teoremi kullanılarak toplam ivmenin büyüklüğü bulunabilir. Toplam ivme eşittir karekök içinde teğetsel ivmenin karesi artı merkezcil ivmenin karesi. Şekil 1.10'da gösterildiği gibi toplam ivmenin yönü her bir ivme bileşeninin büyüklüğüne bağlıdır ve tanjant fonksiyonunun tersi kullanılarak bulunabilir. Theta eşittir merkezcil ivme bölü teğetsel ivme oranının arktanjantı.